Nerede kaldı bu ya? Hadi be hadi.
Bekletmek Gülfem Sipahi'nin şanındandır diye biliyorum.
Ay şekerim, Gülfem Sipahi'den bahsedin. Ben başkasına bakıyorum. Aha, Gülfem geldi.
Çok bekletmedim umarım.
Lütfen. Ben bu buluşmayı bir yıldır beklediğim için bu soruya cevap vermeyeyim en iyisi.
Özel röportajlar çok keyiflidir. Özellikle nadiren yapıldıklarında.
Gülfem Hanım, nefes kesici görünüyorsunuz.
Aa, çok teşekkür ederim.
Açıkçası ben son yaşadıklarınızdan sonra sizi bu kadar iyi görmeyi beklemiyordum.
Başlayalım mı?
Cüneyt Bey size bilgi vermedi herhalde bu konuda. Bu buluşma sadece tanışma kahvesi Gülfem Hanım. Asıl röportajı yarın köşkte yapacağız.
Sana da dediğim gibi şekerim, Gülfem Sipahi'nin köşküne girmek o kadar kolay değil. Bir tek sana onay verdi.
<laughs> Evet, tabii özel röportajlar kadar tanışma kahveleri de gerekli ve keyiflidir. İçmesek olmaz değil mi Cücü?
Gel bakalım anlat şu işi.
Tibet Yalçın değil mi şu?
Tibet Yalçın, merhabalar. Ne kadar manidar bir tesadüf. Üstelik biz de kraliçeyle kahve keyfi yaparken.
İş yerimin tam karşısında. Gerçekten çok manidar bir kahve keyfi.
<laughs> Ah sizin bu nüktedanlığınız, bayılıyorum. Siz daha önce yüz yüze tanışmış mıydınız?
Aa evet, biz geçen gece bir galada karşılaşmıştık Tibet Bey'le.
Ne diyorsun be? Kralla kraliçeden bahsediyorum.
Birçok kez aynı ortamda bulunduk ama daha önce bu onura sahip olamamıştım.
Yanıma gelme cesareti göstermeniz için ufak bir tesadüfe ihtiyacınız varmış demek ki.
Sanırım bu ufak tesadüf için basın danışmanıza teşekkür etmem gerekiyor.
Aha, sanırım bu bir çeşit espriydi ve gülmesi gereken de sendin Cücü.
Sanırım bu bir çeşit röportaj. Ben daha fazla bölmeyeyim en iyisi. Sizinle tanışmak keyifliydi Gülfem Sipahi. Bu arada yakınlarda bir defile varsa kaçırmak istemem.
Aha, siz defilelerimi isteseniz de kaçıramazsınız. Davetiyeniz postada kaybolsa bile haftalarca etraftan duyduklarınız yeterli olur sizin için, değil mi?
Dövseydin. Bari dövseydin.
Siz gerçek bir efsanesiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aa, aa, bu ne muhteşem bir antre, hoş geldiniz. Ay bu bakın artık kral ve kraliçenin birleşmesi benimle ilgili değil, kaderle ilgili bir durum. Bu kayıtlara geçsin. Garson, gel bırak orayı, gel buraya. Gel kayıtlara geçsin. Yaz. Ne boş boş bakıyorsun, menü getir. Hadi çabuk menü, menü, menü. Ama biraz tutuk zekalı. Hep gelirim, söyleyeceğim patrona.
Toparlanmış görünüyorsunuz Gülfem Hanım. O talihsiz gece benim bile aklımdan çıkmıyor. Sizi düşünemiyorum.
Evet, artık yavaş yavaş.
Büyük trajedi.
Aslında rahmetli Cahide Hanım Gülfem'in hayatında apayrı bir yere sahiptir. O yüzden hepimiz etkilen.
Evet. Artık iş konuşmaya başlayalım.
Trajedilerin biri bitiyor, biri başlıyor, öyle değil mi? Ya magazinden uzak birinin bile bu fısıltıları duymaması imkansız.
Hayat. Bazılarımız konuşulur, bazılarımıza da o konuşulanları dinlemek düşer.
Gülfem o kadar haklı ki. Aslında burada değinmeye çalıştığı konu...
Hanımefendiyi yumuşatmana gerek yok Cüneyt. Bu kibir onu var eden kibir. Biz Gülfem Sipahi'yi bu şekilde kabul ettik.
Sizin o kibir sandığınız şey özgüven benim için. Fısıltı gazetesine pabuç bırakacak kadar aciz değilim.
Kesinlikle, kesinlikle. Ayakta kalma hırsınıza hayranım. Birdenbire ortaya çıkan anneniz, ha pardon, galiba hep yanınızdaydı. Kahyanız olarak. Eski eşiniz, kardeşiniz, gelininiz, intihar ve bıçaklama olayları. <laughs> Yani bunlardan biri bile başına gelse knockout olup insan içine çıkamayacak bir sürü kişi tanıyorum ben. Ama siz yıkılmadınız. Sizi ve dillere destan kriz yönetiminizi takdir ediyorum.
<laughs> Tibet Bey, siz benim basın danışmanım olmalıymışsınız. Ne kadar bilgiliymişsiniz özel hayatımla ilgili. Yalnız özel hayatıma takdir etmek size düşmez. Sizin takdir edeceğiniz bir şey varsa o da benim iş hayatım. Neyse. Bu yemek daha fazla kişisel sınırları zorlamadan isterseniz iş konuşmaya başlayalım ha?
Ah benim işte hasretle beklediğim konu. Gülfem Sipahi ve Vega işbirliği.
Hı.
Kral ve kraliçenin muhteşem buluşması. Bir de
Ya bir dakika Cüneyt, bir dakika. İşbirliği demek biraz iddialı olur bence. Ya Gülfem Hanım'ı yanlış yönlendirmek istemem. Yerli bir markayla çalışacağım doğru. Ancak ben daha birbirinden yetenekli modacılarımızı değerlendirmedim bile. Herkese olduğu gibi Gülfem Hanım'a da konseptimizi göndereceğiz ve ondan gelecek sonuca göre değerlendireceğiz. Yani bunu bir reklam konkuru gibi düşünebilirsiniz.
konkur.
Herkes kapışacak. En iyi olan kazanacak.
Ha, en iyi olan belli zaten canım.
Pardon cücücüm. Tibet Bey, siz küçükken parmağınıza bir dikiş iğnesi falan mı battı? Yani modacılarla ilgili bu travmanız genel mi yoksa bana özel bir Gülfem Sipahi kompleksi mi sezinliyorum? <laughs> Tabii bunun cevabını bulmak bana değil, psikoloğunuza düşer.
Uuu. İşte Gülfem Sipahi şimdi konuşmaya başladı.
Ve ne yazık ki kısa sürecek. Tibet Bey, Gülfem Sipahi seçilmez, seçer. Ama sanırım size bunu fısıldamayı unutmuşlar. Ve ben Vega'ya imzamı atmamayı seçiyorum. Ah, lütfen siz rahatsız olmayın. <laughs> Tatlıya devam edin, ben formumu koruyorum.
Tibet Bey, ben bir Gülfem'i geçirip geliyorum hemen.
Arabamı istiyorum lütfen, acil.
Gülfem.
Sözümü tuttum, cehennem yemeğini yedim, ağzını sakın açma.
Tamam, bak ben...
Ben Gülfem Sipahi'yim. Kendine aslan kral diyen bir süper egonun soytarısı değil.
Ama başka bir şey söylüyorum Gülfem.
Geçen sene burayı duymuştum ama gelmeye fırsatım hiç olmamıştı. Sevdim, İyiymiş.
Bana takıl, relax ol Gülfem. Yalnız bak söyleyeyim, bizim piyasa kaynar burası. Birazdan damlarlar ha.
Ay yok, ben almayayım o zaman.
Benim şomazım. Bak kim geldi, çomakları hazırla.
Aa, kimleri görüyorum?
Ciao ciao.
Yalnız öpemeyeceğim. Pelte gibiyim.
Yaşayacağız artık bu eksiklikle hale, ne yapalım? Nerede yakışıklı, evde mi besliyorsun?
Yakışıklı çekimden çekime koşturuyor. Size bir sır vereyim. Gerçi daha lanse edilmedi ama Vega 2016 kış sezonu baş mankeni oldu.
Pş. Ah, pardon, hapşurdum.
Çok yaşa hayatım.
Demek Aslan Kral Prensini seçti. Büyük başarı, tebrik ediyorum ama bak o çocukta gelecek var hale.
Elinden ben tuttum. Gelecek gümbür gümbür gelecek.
Ah nereden nereye Harley'cim? Gerçek bir başarı öyküsü. Prensinin yolu açık olsun.
Gülfem, senin de yolun uzun. Aslan Kral Prensini seçtin. Bakalım bir kraliçe seçecek mi?
Ben de sektörel olarak merakını paylaşıyorum.
Yani sadece sektörel meraktan bahsediyoruz. Vallahi kulislerde şimdiden Vega ve Sipahi işbirliği konuşuluyor.
Kulis dedikoduları hiç ama hiç ilgimi çekmiyor. Cücü, geliyor musun? Yoksa relax saati dedikodu saati mi oldu?
Tabii ki geliyorum Gülfem. Halicim bir ara bir drink alalım. Yalnız yalnız gelme. Sıkıcı oluyorsun. Öpüyorum.
Madem Aslan Kral ilgini çekmiyor, neden adamın takıldığı yerlerde geziniyorsun Gülfem?
Bana her aslan kral dendiğinde bir gülme geliyor. <laughs> Öyle. Adam sayenizde gözümde şu sevimli sarı yeleli küçücük aslancığa dönüştü.
Ay Gülfem pes vallahi.
Bu Aslan Kral dendiğinden beri günlerdir hatırlamaya çalıştığım bir şarkı var. Babam bana söylerdi. C.E. yaşlarındaydım. Acayip eğlendirirdi beni. Vallahi bak bir dakika dur hatırlayacağım. Dur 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 bir dakika. Bir. Dur. Bir küçücük aslancık varmış. Böyle yapıyordu bak. Kırlarda koşar oynarmış. <laughs>
Ay Gülfem. <laughs> Ay çok fenasın Gülfem.
Hayır, fena olan bir şey varsa o da o kral diye diye önüne dev aynası koyduğunuz özünde mini minnacık aslancık. Ha, zavallı adamı iyi bir satıcı diye, pazarlamadan anlıyor diye göklere çıkardınız. O da buna inandı. Ha, büyük bir PR başarısıyla da kendini bir şey sandı.
Ay koskoca Tibet Yalçın'ın satıcı diyor. Ay yarılacağım cart diye.
Ya cücücüm, ben adamı aşağılamıyorum. Kişisel olarak aşağılamıyorum ama girdiği havaları aşağılıyorum. Hayır, hayır efendim. Hatta üzülüyorum. Gerçekten bak.
Ay bir de iyi niyetli.
Ay yazık. Ha, kim bilir nasıl bir çocukluk geçirdi acaba? Hı.
Size bir gün çocukluğumdan bahsetmeyi çok isterim Gülfem.
Ah. Ah. Ay bana bir şeyler oluyor.
<laughs> Hayır.
Ben iyi değilim.
<laughs> Hoş geldin. Ama önceden haber vermediğin için boşuna geldin. Çıkmak üzereydim.
Sorun değil. Bana ayıracağın zamanla yetinirim.
Kahveni bitirene kadar seni dinliyorum.
Özür dilerim.
Özür? Ne için?
Dün geceyi senin için bu kadar zorlaştırmak istememiştim. Ama işlerimin planladığım gibi gitmesi için böyle bir yanlış anlamaya ihtiyacım vardı. Lansmandan önce insanların diline Gülru'yu dolayamazdım. Oraya herkesi büyük bir önyargıyla toplamış olurdum. Bana çok kızgın olduğunu biliyorum. Ama beni anlayacağını da umuyorum. Çünkü sen de çok iyi biliyorsun ki bu iş hayatı.
Evet, sanırım kahvem bitti.
Gülfem, hadi ama indir şu kalkanlarını. Yani burada ikimizden başka kimse yok. Ben senin çok daha büyük zayıflıklarına şahit oldum. Bana gerçek duygularını göstermemek için hiçbir sebebin yok. Dün gece yeterince güçlüydün. <laughs> Yeterince ne kelime. Sen dün gece inanılmazdın. Biliyor musun? Hayatımda kendimden sonra gördüğüm en güçlü insan sensin. Ama şimdi bu güç gösterisine hiç gerek yok. Çünkü karşındaki benim.
Sen. Kimsin sen? Sırlarımı bilen, güya bana destek olmak zorunda kalmış olan bir satıcı. Üstüne üstlük beni küçük düşürdüğünü düşünebilecek kadar kör bir satıcı. Sen dün gece yanlış seçim yaptın ve kendini küçük düşürdün.
Dün gece seni sattığımı düşünüyorsun, öyle değil mi?
Beni mi? Ben sana dün gece ne sattığını söyleyeyim mi Bay Çarpık Ego? Sen dün gece kendini ben sanmak için çırpınan küçük bir zavallıya bomboş umutlar sattın. Ve hayatı boyunca benim gölgemde debelenmek zorunda olan o zavallı ufaklığa kırılacak yeni hayaller satarken kendi kariyerini Gülfem Sipahi kompleksine sattın. Ah, siz gerçekten muhteşem bir ikili olacaksınız. Ve ben birlikte dibe gömülmenizi halinizden zevk almaya tenezzül bile etmeden izliyor olacağım.
Eğer ima ettiğim buysa, ben Gülru'ya sırf sana gol atmak için iş vermedim. Dünya, hele benim dünyam senin etrafında dönmüyor Gülfem.
<laughs> Evet, evet. Eğer ben olmasaydım, eğer küçücük bir aslancığın egosunu rahatsız etmemiş olsaydım, eminim Vega için aklına gelecek olan ilk isim Gülru olurdu. Ah pardon, Gülru kim? Gülru Sipahi. Moda hayatına uyduruk bir siyah gülle başlayıp gülden bile hızlı solan benim küçük çakmam. Evet, eminim Vega için aklına gelecek olan ilk isim yine de o olurdu.
Buraya gelirken duygularından endişeliydim ama meğer endişe etmem gereken şey ruh sağlığımmış Gülfem.
<laughs> Lütfen, lütfen hepiniz el ele verseniz, hepiniz bütün gücünüzü birleştirseniz ruh sağlığımı iki panik ataktan daha fazla etkileyemezsiniz.
Sen hayatımda gördüğüm en büyük narsistsin Gülfem.
<laughs> Aslancık son günlerde aynaya bakmayı unutmuş galiba.
Sen ister inan, ister inanma ama her şey seninle ilgili değil. Gülru'yu seçtim çünkü çizimlerini gördüm. Ve sen ne kadar farkındasın bilmiyorum ama kardeşin iyi. Belli ki seni çıldırtacak kadar iyi.
Ondan bir daha kardeşim diye bahsetmemeni tavsiye ederim.
Aranızdaki bu nefret muazzam, nefes kesici. Ama tuhaf olan nedir biliyor musun? Onun senden neden nefret ettiğini anlayabiliyorum. Çünkü o daha genç, toy ve belli ki seni başından beri önemsiyor. Ve daha da önemlisi senin daha ablası olduğunu bilmiyor. Ama sen onun kardeşin olduğunu bile bile hala ondan nasıl bu kadar nefret edebiliyorsun?
Tibet, aramızda lanet bir kan bağı var diye acaba ne yapmamı istersin? Ha? Kenara çekilip bana kafa tutmasını mı alkışlamalıyım? Ah yok, hatta kardeş payı deyip kendi ellerimle ona moda dünyasından bir dilim mi ikram etmemi isterdin? Aha, yok ama bu yeter mi? Yetmez. Ben büyüğüm, ben ablayım ne de olsa, değil mi? En iyisi ben sessiz sedasız kendi köşeme çekilip küçük çakmamın yerime geçmesini izlemeliyim.
Hah, işte bu. Sen de biliyorsun. Sen de çok iyi biliyorsun. Eninde sonunda senin yerini alacak. Son bir şey daha Gülfem. Senin iyiliğin için söyleyeceğim. Son bir şey daha.
İyilikseverliğin şimdiden gözlerimi yaşarttı ama sanırım duymak istemiyorum.
Senin derdin nedir biliyor musun? Yalnızlık. Kendini hiç yalnız hissetmiyor musun Gülfem? Orada kardeşlerin burnunun dibinde. Birbirlerini seviyorlar, paylaşıyorlar, destek oluyorlar. Kardeşlik yapıyorlar. O kızlara bakarken ne düşünüyorsun? O aşağıladığın, küçük gördüğün kızların arasında yaşamak nasıl olurdu hiç düşündün mü? Seni sevselerdi, sana abla deselerdi. Sen de sevildiğini hissetseydin. Nasıl olurdu? Biliyor musun, merak ediyorum. Acaba Gülru'nun kardeşin olduğunu öğrendikten sonra ondan daha çok nefret ediyor olabilir misin? Esas o, senin sahip olamadığın bir takım şeylere sahip olduğu için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.